Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Alemlerin Rabbi olan, Rahman ve Rahim olan, yerlerin göklerin yegane maliki, sahibi, hakimi, Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim ve İsrâ Sûresi yüz yedinci ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. İnşallah bugün İsrâ Suresini bitirmeye çalışalım. Cenab-ı Hak bugüne kadar anlattıklarımızla, dinlediklerimizle rızasını kazanacak bir hayat yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Kur'an'ı hayatımıza hakim eylesin. Kur'an'ı nasıl okumamız, anlamamız ve yaşamamız gerekiyorsa Rabbim Kur'an'ı hakkıyla anlayan ve yaşayan kullarından eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul aminu bihi ev la tu'minu. İnnellezîne utul ilme min kablihi izâ yutla aleyhim yahirrûne lil ezkâni succeda. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerime aynı zamanda secde ayetidir. Namaza kalkmadan inşallah tilavet secdemizi yaparız. Unutursak hatırlatırsınız. Kul Habibim de ki aminu bihi ev la tu'minu. Ona, yani Kur'an azimuşşana ister inanın, iman edin, ister inanmayın. İnnellezîne utul ilme min kablihi, evvelce kendilerine ilim verilenler, yani kitap ehlinden olan ilim sahipleri, İzâ yutla aleyhim, onlara Kur'an ayetleri okunduğunda yahirrûne lil ezkâni succedâ, çenelerini, yüzlerini yere koyarak secdeye kapandılar. Sadakallahul azim. Evet.
Ey Habibim, de ki muhataplarına, insanlara, Allah hak olarak bir kitap indirdi. Kıyamete kadar da bir daha kitap inmeyecek. Artık bu kitaba ister inanın, ister inanmayın. Zorluk, zorlama, icbar yok. Yani bu kitabı gönderen Allah illa benim kitabıma inanacak, kabul edecek, benim kitabımla yaşayacaksınız diye zorlamadı, mecbur tutmadı. Serbestsiniz, özgürsünüz, hür iradenizle ister bu kitaba inanır, ister beşerin kitaplarına inanır, ister bu kitabı hayatınızın kitabı yapar, İster bu kitabı kılavuz, rehber, anayasa kabul eder, bu Kur'an'la yaşarsınız, İsterse bunu hayatınızdan çıkartır, istediğiniz yasalarla hayatınızı idame ettirirsiniz. Serbestsiniz ölünceye kadar. Zorluk yok. Tercih sizindir. Fikirlerinize Allah Azze ve Celle haşa ve kella mecbur olmadığı halde ben sizin fikirlerinizi serbest bıraktım. Tercihi size bıraktım buyuruyor. Hani bugün kendilerini demokrat, özgürlükçü, hürriyetçi olarak lanse eden, pazarlayan fikir yobazları var ya, onlar gibi düşünmeyene, onlar gibi inanmayana, onlar gibi giyinmeyene, onlar gibi yaşamayana hayat hakkı tanımayan yobazlar. Allah Azze ve Celle bak serbestsiniz diyor ya. Benim mülkümde yaşayacaksınız. Benim gönderdiğim kitaba ister inanın ister inanmayın serbestsiniz. Aha size özgürlük. Zorla kimseyi Müslüman yapmak yok. Zorla kimse Allah'ın kitabına göre yaşamak durumunda değil diyor Allah. İstersen inan. Sen inansan bu kitabın değeri artmayacak. Siz inkar etseniz bu kitabın değeri düşmeyecek. Kitap Allah'ın kitabı. Dünya üzerinde bir tane ona iman eden olmasa onun değeri yine aynı değerde. Bütün herkes Kur'an'a iman etse Kur'an'a şeref üstünlük kazandıramazsınız. İnanırsanız Kur'an'la üstün olur. İnanmaz terk ederseniz Kur'ansız rezil, zelil, alçak olursunuz. Efendimizin ifadesiyle İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi akvâmen ve yada'u bihi âkherîn. Kur'an sebebiyle Allah nicelerini aziz eder, üstün kılar, nicelerini de Allah alçaltır. Yani Kur'an'a sarılanları Allah Kur'an'la yükseltir, yüceltir. Ama Kur'an'dan uzaklaşanları da Allah Kur'ansız çukurların da dibine gömer. Dünya buna şahittir. Ez cümle, ister inanın diyor, ister inanmayın Cenab-ı Hak. İnanmak, inanmamak sizin tercihinize kalmıştır. Ama elbette ki her tercihin mutlaka sonunda bir bedel ödenecektir. Siz de bu tercihinizin sonucunu düşünerek inanın ya da inanmayın. İnnellezîne ûtul ilme min kablihi. Kur'an inmeden evvel kendilerine ilim verilenler vardı ya, kitap ehlinden, Yahudi Hristiyanlardan, Tevrat'a ve İncil'e muhatap olanlardan, İzâ yutla aleyhim, onlara Allah'ın ayetleri, Kur'an okunduğunda kitap ehlinden öyleleri var ki diyor Cenab-ı Hak, yehirrûne lil ezkân, çeneleri üzere yüzlerini yere koydular, kapandılar, secde ettiler diyor. Kur'an ayetlerini duyunca Kur'an ayetleri karşısında secdeye kapanmaktan başka çareleri kalmadı. Çünkü onlar kitap ehli, ilim sahibi insanlar, Tevrat'ı bilen, İncil'i bilen, Kur'an ayetlerini duyunca Kur'an ayetlerinin bir beşer sözü olmadığını, Allah kelamı, vahiy olduğunu anladıkları için secdeye kapandılar. Yani secde ile imanlarını ve teslimiyetlerini arz-ı endam ettiler. Secde ile acziyetlerini, kulluklarını itiraf ettiler. İnandık, kabul ettik. Kur'an hak kitaptır, Allah kelamıdır diye. Demek ki Kur'an'a inanmak, kabul etmek, tasdik etmek, beraberinde secde etmeyi gerektirilmiş. Bu ayeti önce nüzul sebebiyle konuşalım. Yahudilerden Efendimiz Aleyhisselam döneminde Abdullah bin Selam gibi radıyallahu anh vaktiyle kitap ehli olup sonra iman edenler var. Hristiyanlardan da Necaşi ve arkadaşları gibi ya da Necran'dan gelen bir grup Hristiyanın bir kısmı gibi Kur'an'ı duyduktan, Kur'an'la tanıştıktan sonra secde eden, iman eden, teslim olanlar var. Onlardan bahsediyor. Yani Yahudilerin, Hristiyanların tamamı Kur'an'ı inkar etmedi. İlim sahibi olup aklı başında kulluk bilincinde olanlar Kur'an'ı duyunca hemen secdeye kapandılar Allah diyor Celle ve Ala.
Secdeye kapanmak kulun acziyetini itiraf etmesi, Allah'ın büyüklüğünü kabul edip ona inanmanın, teslim olmanın nişanesidir. Zira secde kulluğun zirvesidir. Yani Allah'a kul olmanın, inanmanın, teslim olmanın zirve noktası başın yere değdiği secde anıdır. Onun için Cenab-ı Hak onların secde yapmalarını bize haber veriyor. Secde vaktiyle şeytanın ayağını kaydıran da secdesizlik değil miydi? Secde ilk imtihan sebebiydi değil mi? Şeytanı diğerlerinden ayıran imtihan, daha doğrusu soru secdeydi. Allah Azze ve Celle secde edin dedi. Şeytan aleyhilâne imtina etti. Ben etmem dedi. Artık ondan sonra secde edenlerle secde etmeyenlerin imtihanının olduğu yerdir dünya. O gün şeytan secde etmedi. Onun gibi secde etmeyenlerle o gün emre itaat edip melekler secde etti. Melekler gibi secde edenlerin ayrılacağı yerdir dünya. Secde, kulluğun itirafı. Sen Rab'sın, inandım, kabul ettim, senden başka ilah yoktur. Şehadet getirmenin, Müslüman olmanın, amentünün isbatıdır secde. İnandım, kabul ettim, ben kulum, ben aciz, zayıf bir varlığım, sen alemlerin Rabbısın, ilahsın, senin eşin, benzerin, ortağın yoktur demenin hayat bulmuş hali tabiri caizse secde halidir. Peki o zaman soru şu, bir Müslüman secde etmemesi, bir Müslümanın secdesizliği kabul edilebilir bir şey midir? Ben Müslümanım ama secde etmiyorum. Cevabını Ahmet bin Hanbel verecek de onun cevabına geçmeden Mekke müşriklerinin bir sözünü hatırlayalım. Secdenin ehemmiyetini anlamak adına. Vaktiyle Efendimiz'e Mekke müşrikleri ne diyorlardı? Ya Muhammed, biz sana inanmayız. Biz seni, senin getirdiklerini kabul etmeyiz. Ama olur da hani bir gün sana inanacak olursak, getirdiğin Kur'an'ı, dini kabul edecek olursak, bak peşinen bugün söyleyelim. Hani yarın ileride belki biz de şaştık da Müslüman olduk. Ama o gün Müslüman olsak bile bil ki biz secde etmeyiz dediler.
Secde etmekle etmemek arasındaki farkı anlayabiliyor muyuz? Müşrikler Allah'a secde etmeyi ne kadar kendileri için bir ar kabul ediyor, ne kadar büyük bir kibir, eneleri, egoları var ki biz Allah'a secde etmeyiz. Bu başı yere eğmeyiz. Bir insanın başının toprağa yere eğilmesi ne demek? Biz asla bunu yapmayız. Allah'a secde etmeyen başlar ama Hubel'e, Lat, Menat'a, putlara secde ettiler değil mi? Paraya secde eden, kadına, şöhrete, şehvete, makama, mevkiye, dünyalığa eğilen, menfaate, çıkara secde eden insan, alemlerin Rabbine secde etmeye sıra geldiği zaman ben orada yokum diyor. Ya başını yere koymaktan imtina eden, kendi etmediği gibi secde edenlere de efendim müdahale eden, onların secdesinden de rahatsız olan güruh, tipler. Hani havaalanında anlattık burada, önemine binaen bir daha söyleyelim. Gencin biri secde yapıyor, namaz kılıyor değil mi? Havaalanında da olsa. Şimdi ben bazı Müslümanlar var maalesef yolculuğa çıktıklarında Müslümanlıklarını unutuyorlar. Koca bir otobüsle yolculuk yapıyorsun, içine bakıyorsun. Yani tiplerine gavur diyemezsin haşa. kırk beş kişilik otobüste mola veriliyor, namaz kılan ya bir kişi var ya iki kişi, üç kişi çok nadir. Yani sanki Allah yolculukta namazı emretmedi. Havaalanına gittiğin zaman artık uçakla yolcusun, sen namaz kılmasan haşa, böyle bir Müslümanlık maalesef mateş. Havaalanında namaz kılıyor bizim delikanlı, tarzı malum bir şahsiyet, böyle tekebbür ederek, alay ederek ve gerici yobaz vaziyette burada secde mi yapıyorsun? Ne bu halin gibi üst perdeden alay edecek, hakaret edecek oldu. Ama giydiği kıyafet zaman sonra ayağına dolanacak, yüzüstü yere kapanacak. Bizim genç selam verdikten sonra o yüzüstü yere düşen kodamana bey amca diyecek, secde bu tarafa, kıble bu, az daha bu tarafa dön diyecek, yanlış yöne döndün. Allah isterse senin o kodaman kafanı secdeye koyar mı? Yaşarken yürüyerek ayaklarınla gelmediğin caminin musallasına sonunda geleceksin. Yaşarken üzerine giymediğin tesettürü ölüne beş kat saracaklar.
Sonunda teslim olacaksın. E yaşarken güzel güzel kendi iradenle, kendi tercihinle yapsan bu secdeyi de kurtarsan, ama maalesef. Soruya cevap. Bir Müslüman secde etmez ise, bir Müslümanın secdesizliği yani namazsızlığı kabul edilebilir bir şey mi? Olur mu yani? Ben Müslümanım ama secde etmiyorum. Ahmet bin Hanbel cevap veriyor. Radıyallahu anh. Diyor ki, vaktiyle Allah Teala Adem Aleyhisselam'a secde edin dedi. Şeytan secde etmedi değil mi? Allah Adem'e secde edin emrine şeytan baş kaldırdı. Şimdi Adem'e secde etmeyen şeytana Allah ne yaptı? Tart etti, huzurundan kovdu değil mi? Artık melunsun dedi, defol huzurumdan dedi, lanetlendi. Suçu Adem'e secde etmemek. Ahmet bin Hanbel diyor ki peki Adem'in Rabbına secde etmeyene Allah ne muamele eder? Adem'e secde etmeyen şeytana huzurumdan çık dedi Allah da. Adem'in Rabbi olan Allah bana secde edin dedi bize. Ya bu emri dinlemeyenlere Allah ne muamele edecek? Onun için Ahmet bin Hanbel'in Hanbeli mezhebinin namazı kasten terk edenlerle alakalı fetvasını araştırmanızı, okumanızı tavsiye ederim. Ben buradan söylemeyeyim. Evet, o kitap ehline, ilim ehline Kur'an ayetleri onlara okunduğunda yüzüstü yere koyuldular, secde ettiler, secdeye kapandılar. Demek ki Kur'an aslında duyanları, muhatapları secdeye kapatacak kadar tesiri olan ilahi bir kitap ya. Allah kelamı. Ötesi var mı? Yeter ki kalbin kararmamış, katılaşmamış, kalbinin kapıları kapanmamış olsun. Bugün Avrupa'da, Batı'da bazen seyrediyoruz değil mi? Sosyal medyaya düşüyor. Gayrimüslim, batılı, seksen yaşında adam hayatında ilk defa Kur'an duyuyor. Dinlediği Kur'an gözyaşları içerisinde adamı kendinden alıyor değil mi? Çünkü Kur'an Allah kelamı ya, bir beşer kelamı değil. Allah kelamının kalbi katılaşmamış, kalbi kararmamış insana etkisi olur. Allah Teala ne buyurdu? Bu ayetleri biz dağlara okusaydık, indirseydik dağlar un ufak paramparça olurdu ya. Taşlar kayalara bu ayetler okunsaydı, taşlar kayalar paramparça olurdu, yerinde duramazdı.
E peki bu ayetler kitap ehline okunduğunda onları secde ettirdi de bu ayetler bize okunuyor da niye bizde karşılığı yok? Onu bir sonraki ayette konuşalım inşallah. Ve yekulune, o secde eden ilim sahipleri derler ki Subhane Rabbina, Rabbimizi tesbih ederiz. Rabbimizi bütün noksanlıklardan münezzeh olduğuna, kemal sıfatlarla muttasif olduğuna efendim şahitlik ederiz, ikrar ederiz, Allah'ı tesbih ederiz. Devamında da derler ki İn kâne va'du rabbina lemef'ûlâ, muhakkak ki Rabbimizin vaadi gerçekleşmiştir ya da gerçekleşecektir. Allah'ın vaadi haktır. Allah bir şey söylediyse o mutlaka gerçek olacaktır. Kim diyor bunu? Kitap ehlinden Kur'an'ı duyup da secdeye kapanan Abdullah bin Selam gibiler Allah'ın vaadi haktır diyorlar. Zira Tevrat-ı Şerif'te Cenab-ı Hak Efendimizin geleceğini haber verdi mi? İncil-i Şerif'te Cenab-ı Hak ahir zaman nebisini muştuladı, müjdeledi. Allah'ın vaadinde son bir peygamber gelecek var mı? Kur'an'ı duyunca ne diyorlar? Allah'ın vaadi haktır ve gerçekleşti. Evet, Tevrat'ta vaat edilen peygamber bu. Tevrat'ın, İncil'in haber verdiği son kitap budur diye Allah vaadini tuttu, sözünü yerine getirdi. Buna şahitlik ederler. Allah vaadine hulfetmez. Allah söz verdi mi? Bir peygamber göndereceğim, bir kitap göndereceğim dedi, gönderdi, sözünü tuttu. Dünyanıza dair de Allah ne söz verdiyse Allah sözünü mutlaka tutar. Allah'ın vaadi mutlaka gerçekleşecektir diyor bak Mevla. Dünyaya ait Allah'ın sözü var mı? Vaadi var mı? İnananlara, inkar edenlere, Kur'an'a gönül verenlere, Kur'an'a sırtını dönenlere Allah'ın dünyada bir vaadi var. Allah'ın vaadi bir gün mutlaka gerçekleşecektir. Şeksiz şüphesiz. Ahirete dair Allah'ın vaadi var mı? İnananlara cennet, inkar edenlere cehennem sözü var mı? Allah'ın vaadi haktır, mutlaka gerçek olacaktır. Çünkü Allah vaadine hulfetmekten münezzehtir. İnandık, kabul ettik. Evet, devam ediyor. Ve yehirrûne lil ezkâni, Çenelerini yere koyarlar diyor Cenab-ı Hak. Yüzlerini yere sürerler. Yebkûne, ağlarlar ve yeziduhum huşu'a. Bu Kur'an onların huşularını artırır. Fesubhanallah. Yeni iman etmiş olan kitap ehlinden, ilim ehlinden bahsediyor Allah. Kur'an onlara okundukça yüzlerini yere koyarlar, gözyaşlarına hakim olamazlar. Ağlayaraktan Rabbin huzurunda başları yerde secdeye kapanmış vaziyette ağlarlar ve Kur'an onların huşularını artırır diyor Allah. Kur'an birilerinin gözlerinden yaş akıtır, birilerinin başını secdeye koyar, birilerinin huşuğunu artırır diyor Allah. Kim o birileri? Sen ben o birilerinden miyiz? Bak Allah Kur'an karşısında başını secdeye koyanlardan, Kur'an ayetlerini dinleyip gözyaşı dökenlerden, Kur'an ayetleriyle huşusu artanlardan bahsediyor. Kim onlar? Sen, ben onlardan olmadıktan sonra kim olursa olsun. Önemli olan Kur'an senin de gözünden yaş akıtıyor mu? Senin de başını secdeye koyduruyor mu? Kur'an ayetleri okunduğunda o ayetler senin de imanını, ihlasını, takvanı, huşuğunu artırıyor mu? Bak onlar Kur'an'ı duyar duymaz, dinler dinlemez, Kur'an onların hayatını değiştirdi diyor Allah. Yıllardır biz Kur'an okuyoruz, yıllardır bize Kur'an okunuyor. Kur'an bizim neyimizi artırdı? Bunca senelerdir Kur'an okunan meclisin insanları, bunca senelerdir elinden Kur'an düşmeyen, sözüm ona en iyi Müslümanlar, Kur'an onların bak gözünden yaş akıtır Allah diyor. Huşularını, Allah'a karşı olan saygılarını, korkularını, heyecanlarını, sevgilerini, muhabbetlerini artırır diyor Kur'an. E Kur'an aynı şeyi bize yapmıyorsa, Kur'an aynı Kur'an, onlardaki karşılığı, onlardaki etkisi öyle. Ama aynı etkiyi, aynı karşılığı sende bende bulamıyorsa, Kur'an'da sorun yok, sorun sende bende. Vaktiyle Kur'an ayetlerini okuyup gözyaşı dökenlerden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Şahidi Allah bak, onlar Kur'an'ı dinlediklerinde gözyaşlarıyla secdeye kapanırlar diyor Allah. Allah için soruyorum, bugüne kadar Kur'an'ı okurken ya da dinlerken gözyaşı döküp ağlayan kaç Müslüman var? Öyle okuyanın sesinin güzelliğinden, yanık yanık okumasından bahsetmiyorum. Hani Arap'ın biri Bir cemaatte oturmuş da hafızın biri Kur'an okuyor. Bizim cemaat salya sümük ağlıyor. Bakmış yani Arap biri ağlayacaksa ben ağlamam lazım. İçinizde Kur'an'ı en iyi ben anlarım. Ben ağlamıyorum da siz niye ağlıyorsunuz diye böyle merakından sordu. Yanındakine dedi ki niye ağlıyor bunlar dedi. Dedi ki Kur'an okunuyor ya işte, okunan Kur'an'ı ağlıyorlar. İyi de dedi, okunan Kur'an'da Allah kadının özel hallerinden bahsediyor. Bu ayet ağlanacak ayet değil. Bizimki Kur'an'ın manasını alamıyor zaten. Onu okuyan hocanın sesinin namesine, yanıklığına ağlıyor. Allah'ın kastettiği ağlamak bu değil. Dizi seyrederken, film seyrederken ağlayan Müslüman kaç defa Kur'an okurken ağladın? Bak Kur'an okurken ağlayan Müslümanlardan bahsediyor Allah. Bu Kur'an kaçınızın gözünden yaş döktü? İçimizde bugüne kadar çok duyduk. Falanca dizi var ya beni bitiriyor ya. Falanca oyuncu, falanca artist, falanca bitiyorum adama ya, bitiyorum dediğimiz çok şey var. Bugüne kadar hiç duyduk mu? Falanca ayet beni bitirdi ya. Kur'an'da bir ayet var. O ayeti okuduktan sonra ben benden geçtim ya. O ne dehşet ayet, o ne muazzam sure diyeni ben duymadım. Var mı diyenimiz, duyanımız? Bak Allah onlara Kur'an ayetleri okunduğunda kendilerinden geçerlerdi. Onlar Kur'an'ı öyle okurlardı, öyle dinlerlerdi. Yani sadece sesine, makamına kulak vermezlerdi. Okunan her ne kadar birinin ağzından çıkan kelam olsa da konuşan Allah, Allah'ı dinler gibi dinlerdi onlarla. Allah konuşuyor. Allah nasıl dinlenir? Sözün sahibi Allah. Onlar Kur'an okurken Allah ile buluşmanın tadını, zevkini, hazzını yaşıyorlardı. O yüzden geçemiyorlardı değil mi? Önlerine ayet geldiğinde öyle bizim gibi bir çırpıda, bir oturuşta bir cüz okuyamıyorlardı. Bir ayet okuyordu, boğazlarında düğümleniyordu. İkinci ayete geçemiyorlardı. Çünkü o ayet onları kendilerinden alıp götürüyordu. Allah Kur'an'ı öyle okumaktan bahsediyor işte öyle. Bizim gibi ne okuyanın, ne dinleyenin okuduğundan, dinlediğinden, duyduğundan haberi yok. Kur'an'la münasebetimizi Allah aşkına gözden geçirmek, şu kıldığımız namazları da bir sorgulamak, gözden geçirmek durumundayız. Biz nasıl Kur'an okuyoruz? Allah böyle mi Kur'an okuyun dedi bize? Biz nasıl namaz kılıyoruz? Allah böyle mi namaz kılın dedi bize? Hani Kur'an'da Cenab-ı Hak içkiden bahseden ayette ne söylediğinizi bilinceye kadar sarhoşken namaza yaklaşmayın dedi ya. Çünkü sarhoşsun, ne dediğini bilmiyorsun.
Benim huzurumda böyle durma diyor Allah. Peki sarhoşken ne söylediğini bilmeyene namaza yaklaşma diyen Allah, sarhoş olmadığı halde ne dediğini bilmeyerek namaz kılana sen gel der mi Allah? Ne diyorsun namazda, haberin var mı? Ne diyorsun? Kıyamda duruyorsun, bir şey okuyorsun ama haşa yüce bir zatın karşısına çıktın, bir şeyler konuşuyorsun, bir şeyler istiyorsun da ne dediğinden senin haberin yoksa karşındaki zat seni ne kadar kale alır? Ezberlemiş, papağan misali bir şeyleri söylüyorsun. Da karşındaki adam ne diyorsun der sana ya, ne istiyorsun? Rüküya eğildiğinde ne dediğinden haberin var mı? Secdeye vardığında ne dediğinden haberin var mı? Bazen öyle arkada kılıyorum, görmek zorunda kalıyorum. Namaza durmasıyla selam vermesi arasında iki dakika yok. Dört rekatı iki dakikaya nasıl sığdırıyor? Namazımızı ve Kur'an okuyuşumuzu bir daha gözden geçirelim. Allah nasıl kılın dedi, biz nasıl kılıyoruz? Kur'an'ı sahabe nasıl okudular, biz nasıl okuyoruz? Çünkü son sorum, İbn Mesud radıyallahu anh'ın dediği gibi Allah ile olan münasebetinizi Kur'an'a sorgulatın diyor. Kur'an sizin Allah'la aranızdaki ayırgaçtır. Kur'an sizin hayatınızda ne ise, Kur'an sizin için ne anlam ifade ediyor? Allah katındaki kıymetiniz, değeriniz o kadardır. Hayatında ne kadar Kur'an var? Allah katında o kadar kıymetin var. Hayatında Kur'an yoksa kusura bakma, Allah katındaki kıymetin de o kadar. Allah bizi Kur'an'la kıymetlenen kullarından eylesin. Kur'an'ı hayatına alan kullarından eylesin. Kur'an'ı Rabbin emrettiği gibi okuyan kullarından eylesin. El Fatiha.